Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kurânı Kerim ve Hadis-i Kudsi arasındaki farklar. Hadis-i Kudsi ve Kurânı Kerim ikisi de Allah Celle Celaluhu tarafından gelmiştir. Ama Kurânı Kerim bir takım özelliklerle Hadis-i Kutsi'den ayrılıyor. O özellikler de 8 tanedir. Birincisi ise Kurânı Kerim ebedi bir mucizedir. Zaman geçtikçe kendisinde ne tağyir vardır ne de tebdil vardır. Kurânı Kerim lafzı ile hatta kelimeleri, harfleri ve uslubu ile mütevatırdır. Yani bir grup diğer bir gruba rivayet ederek bize gelmiştir. İkincisi ise manaya göre rivayet edilemez. Üçüncüsü ise abdestsiz bir kişi dokunamaz, cunup ve benzeri kişi okuyamaz. Dördüncüsü ise namazda okunabilmesi. Beşincisi ise Kur'an diye isimlendirilmesi. Altıncısı ise bir harfi okumak 10 hasenet vardır. Yedincisi ise bir cümle toplumuna ayet denilmesi, ayet toplumlarına da sure denilmesi. Ve bu 8 tane özellik de Kurânı Kerim'de vardır. Hadis-i Kutsi'de bulunmamaktadır.